Rüyada Sure 106 Kureys görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 106 Kureys görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 106 Kureys görmek. Sure 106 Kureyş, rüyada Kureyş suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, halkın arasını ıslah etmeye, kolay rızka, muhtaçları gözetip yedirmeye ve sefer ettiğinde çok menfaatli şeylere sahip olmaya işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.